Arkadaşlar şimdi üçüncü maddemize geçebiliriz ama e, bundan önceki yapımızda, yani şu el dezenfektan tarifimizde e, malzemeleri biraz siz az koyun. Eğer çok koyuyorsanız ellerinizi yıkayabilirsiniz sonra. Çünkü elim çok fazla koktu. E, ama sonrasında biraz uçtu. Ve e, altına bir şey koymanızı öneririm. Çünkü buraların hepsi ıslak. Silmekle biraz uğraştırdım. Ve şimdi sabun erisine geçiyoruz. Biz böyle küçük bir tencerede yapacağız size örnek olsun diye. Tencere lazım, rende lazım, bir de sabun lazım. Ama katı sabun olacak çünkü sıvı sabuna dönüştüreceğiz bunu. Ee, bunu isterseniz siz ocakta da yapabilirsiniz ama bizim önceden sıcak suyumuz olduğu için e, biz bunu burada yapacağız. Yani hiç altına ateş yakmadan ve e, soğuk suyla değil ve sıcak suyla yapacağız. Ve şimdi sabunu rendeliyoruz. Ve arkadaşlar biz bunu da rendeledik. Bu kadar olduğuna bakmayın şu an ama bunda şuraya bunu dolduracak kadar çıkabilir ama biz birazını yapacağız çünkü bu taşabilir. Ee, siz bunu da büyük bir tencerede yapın diye öneriyorum. Biz örnek olsun diye küçük bir şeyde yaptık. Çünkü her tarafa dağıldı, zor sildik. Hatta şu an bazı küçük parçalar da yanında kalmıştır. İçinde şöyle topaklaşma varsa onlar zaten sıcak su olduğu için kettle'da eriyecektir içinde. Ve şimdi annenizden veya babanızdan yardım isteyin. Çünkü sıcak su gerçekten çok sıcak. Ben bir kere elimi yakmıştım. Çok kötü olmuştu. Yani o yüzden bence siz ebeveynlerinizden yardım isteyin. Anne şimdi dökebilirsin onu. Ne korktum. Yeter. Arkadaşlar bu arada tahta kaşığı aldığıma bakmayın. Kaşığın türü fark etmiyor. Yani siz bunu metal kaşıkla da yapabilirsiniz. Ve böyle karıştırıyoruz sabun kıvamına gelince, su gelinceye kadar, sıvı sabun kıvamına gelinceye kadar.
Böyle yap.
Ve biz karıştırıp geliyoruz. Arkadaşlar ve biz şimdi sıvı sabunumuzu tamamladık. Üstünde biraz köpükler kaldı ama onlar da zamanla gidecek. Şu kıvamı aldı.
Ee, ama bizim bayağı yani bir saat beklememiz gerek. Yarım saat bekledik biz bu kıvama gelebilmesi için. Arada sırada karıştırdık. Ve sonrasında bu hale geldi. Köpükleri de dediğim gibi e, zamanla geçecek. E, ve biz şimdi bunu sabunluğumuza bir huni yardımıyla koyacağız. Sabunluğumuz da kedili kedili. Dökülmesi.
Şöyle, şöyle yapalım, yaklaştırın Toprak şöyle.
Hı.
Şöyle yapalım istersen.
Nasıl? Ha, tencereyi direkt.
Böyle kaşıkla değil de direkt tencereyle şöyle yardım edelim.
Hı.
Biraz yavaş yavaş yapacağız tabii.
Dur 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 dur. Şunu alayım. Biraz aynen.
Sakız gibi oldu.
Hatta slime gibi oldu. O şey yapmıştı da. Dur.
Biraz daha koyalım.
Şöyle. İniyor aşağı. Yeter yeter yeter. Aktı zaten yanlardan. Tamam. Şimdi bunun inmesini bekliyoruz.
Böyle iniyor. Bak böyle iniyor, görüyor musun?
Bu inmesi de çok güzel bir görüntü oluşturuyormuş. Altında şurası çok güzel oldu. Yani böyle bir şerit gibi iniyor. Şerit gibi. Kavramı da ben buldum.
Hı hı. Biraz daha koyalım. Enteresan bir kıvam oluştu değil mi?
Slime gibi oldu. Şu, şu tarafa doğru. Biraz alalım.
Hı, o hemen indi. Dur bir daha yapalım.
Şunlar bir şey yapmış.
Bir şey olmaz. Şöyle yapalım.
Aa, döküldü biraz.
Sen döktün mü?
Her şeyden yandan. Yeter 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 yeter. Kaşığın tersi.
Oo, ne oluyor?
Aa.
Tamam.
Aa.
İstersen bu kadar yeterli.
Evet.
Sonuçta kıvamı görmüş olduk. Tamam, yeterli o kadar.
Ve bu şekildeydi karantina taktiklerimiz.
Kapı şeyi huniyi kaldır. Sıvı sabunlarını da kapat.
Bakın.
Aa, zaten dolmuş.
Doldu, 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 doldu.
Taştı taştı şöyle. Ben alayım onu be.
Oo. Sizin buna ne olduğunu gördünüz.
Tamam.
Daha dikkatli ve temkinli yapmanızı. <laughs>
Tamam, şimdi bunu kapatalım.
Yani bizimki ne kadar küçük bir şeyden yarım saat boyunca belli aralıklarla karıştırdık.
Kapatalım.
Ve şu an taştırdı.
Belki suyu bile daha fazla alabilir, değil mi?
Ha?
Suyu bile daha fazla alabilir. Getir bakayım eline.
Güzel.
Tabii uzun. Evet, geldi sıvı sabunumuz.
Heh, oldu. Tamam tamam yeter yeter.
Şimdi bu eline getirip ellerini yıkayabilirsin.
Arkadaşlar bir şey söyleyeceğim. Ee, bu arada siz bunu daha büyük bir sabunla yaparsanız e, bunu beş litre bir bidona döküp onu istediğiniz zaman böyle sabunla koyup istediğiniz zaman da orada bekletebilirsiniz. Yani ben iki litre beş litreye dönüştüreceğiz dedik ama e, bu kadar bir şey oldu. Yani ondan biraz fazla oldu. beş litrelik kadar olmadı ama siz e, sabunun sabun biraz büyük olursa ve daha fazla kullanırsanız sabunu, yani hepsini bitirirseniz e, sabunun e, daha fazla olacaktır. Ve bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.
Evet.
Hoşça kalın. Bu arada ellerinizi yıkamayı da unutmayalım.
Evet, sen şimdi gidip ellerini yıka bence.
Görüşürüz.